Görüp her şeyde, bak çok mühim, rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal-i teslimiyet, her şeyde kemal teslimiyet ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar. Rıza gösteriyorlar ve merhamet-i ilahiyeden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. İşte bak, huzurun, huzurun şartlarını söyledi.
Evet.
Ya. Evet, insaniyetin yaşamak damarı ve hıfzı hayat cihazı, cihazı bu asırda israfat ile, iktisatsızlık ve kanaatsızlık ve hırs yüzünden bereketin kalkması ile ve fakr zaruret-i maişet ziyadeleşmesiyle o derece o damar yaralanmış ki yaşamak damarı yaralanmış ve şerait-i hayatın ağırlaşması ile o derece zedelenmiş o yaşama damarı mütemadiyen ehli dalalet nazar-ı dikkati kendine celbede, celbetmiş ki edna bir hacet-i hayatiyeyi, en küçük bir hayat ihtiyacını büyük bir mesele-i diniye tercih ettiriyor. Bu acip asrın, bu acip hastalığına ve dehşetli marazına karşı Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tiryak misal ilaçlarının naşiri olan Risale-i Nur dayanabilir. Ve onun metin, sarsılmaz, sebatkar, halis, sadık, fedakar şakirtleri. Bak, bir daha okuyorum. Onun metin, sarsılmaz, sebatkar, halis, sadık, fedakar şakirtleri mukavemet edebilir. Öyleyse her şeyden evvel onun dairesine girmeli, sadakatla, tam metanetle, metanet ve ciddiyet ve ihlas ve tam itimat ile ona yapışmak lazım ki o acip hastalığın tesirinden kurtulsun. Cenab-ı Hak bize bunları tatbik etmeyi nasip etsin.
Amin, amin.
El-Baki ve El-Baki kardeşiniz Said Nursi rahmetullahi aleyhi rahmeten vasi'a.